Her sene olduğu gibi bu yılda Paris Otomobil Fuarı'ndayız. Yine Renault davetlisi olarak Renault standından başladığımız bir fuar gezintisi sizleri bekliyor. Bu sene Renault ilk kez Paris Otomobil Fuarı'nda yepyeni Renault 4 modelini tanıttı ve aynı zamanda Dacia tarafında da Bigster modelini tanıttı. Ama şimdi biz ilk başta Renault 5'i zaten biliyoruz. Muhtemelen bu videoyu montajladıktan sonra birkaç gün geçecektir. Çünkü biz yarın Renault 4'ün, Renault 5'in daha doğrusu lansmana gideceğiz. Renault 5 videosunu orada paylaşacağım. O yüzden burada hiç Renault 5'e tekrar girmiyorum. Zaten gerekli hem Instagram tarafında hem YouTube tarafında videomuz mevcut. Ama şimdi size birazcık Renault 4'ten bahsedeceğim. Renault 4'ün bir tasarımına, bir detaylarına hep birlikte bakacağız. Bakalım o eski retro tasarıma ne kadar sadık kalmış. Gelin hep birlikte şimdi şu Renault 4'ü inceleyelim. Şimdi Renault 4'ün tasarımına bakalım. Otomobilin ön tarafında biraz da böyle retro tasarıma sadık kalın. Hani bu yuvarlak hatlar ve komple şu ön ızgarayı saran bir led çerçeve geçmişler. Görüyor musunuz? Artık ışıklı Renault imzası Renault 4 modelinde de sunuluyor. Aşağıda bir plastik tampon yapısı kullanmışlar. Piyano bilek kaplamalarla birlikte süslemişler. Burada yine sensörlerimiz falan hepsine yer vermişler. Park sensörlerine varana kadar bu otomobilde yer alıyor. Bu biraz daha böyle bir cross bir versiyon. O yüzden böyle farklı renk seçenekleri falan da var. Otomobile her zaman olduğu gibi buradan AC ve DC olarak şarj edebiliyorsunuz. Dediğim gibi 40 ve 52 kW'lık bir batarya seçenekleri var. Jant tasarımı da biraz da böyle retro tasarıma sadık kalınabilmek için böyle biraz eski tasarımda bir ayarda olmuş. Hani piyano bilek kaplamalı olsun, Renault logomuz olsun aslında yakışmış diyebilirim bu renk kombinasyonuna. Otomobilin uzunluğu hemen hemen 4 metrenin biraz üzerinde ve yerden yüksekliği de tam bir hani cross modeller için uygun olmuş diyebilirim. Biraz da aslında bu otomobilin tasarımı, bu tasarımı hani Citroen'in böyle Aircross modellerine benzet. Mesela C3 Aircross'a çok yakın buldum. Özellikle koltuk tasarımlarını. Koltuk tasarımı da bu şekilde arkadaşlar. Yan destekleri falan yerinde iyi diyebiliriz. Ama bu retroya önem veriyorlar ya, hala manuel. Arka tarafa geldiğimizde de bu arka tasarımda da dediğin gibi retro, retro, retro. Bu retroya önem vermeye devam ediyorlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere hani arka stop grubu bir önceki versiyonla, yıllar önceki versiyonla hemen hemen aynı. Önde olduğu gibi arkada da böyle piyano bilek detaylar var. Plastik bir tampon yapısı sunulmuş. Şurada Renault logomuz var ve üstünde biraz da böyle Dacia'dan hatırladığımız böyle çizgi tasarımlı ayarlar var. Şurada da kocaman 4 yazıyor. Bakın bu Alpine logosu değil. Bu gerçek Alpine logosu değil, bu 4. Alpine logosu da 4 değil, onu da söyleyeyim. Elektrikli açan bir bagaj kapağı var. Bu oldukça iyi. Hani bu retroluğu teknolojiyle birleştirmişler anlaşılan. Ve bagaj eşiği de oldukça aşağıda. Bence bu çok iyi bir şey. Şu şekilde açtınız mı mesela Buraya şarj kablolarınızı koyabiliyorsunuz. Type-C falan değil, otomobili şarj etmek için olan kabloları. Ve eşik de oldukça iyi. Hani bir yere, bir mekana, bir alana gittiğinizde dışarıda arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla takılıyorsunuz. Hani burada çok rahat oturabiliyorsunuz. O yüzden beğendim yani. Otomobilin iç mekanına ilk başta ön tarafa geçtiğimizde aslında bizim Megane E-Tech'ten falan tanıdığımız bir alan biraz bizi karşılıyor. Hani ufak tefek böyle farklılıkları var. Bakıldığında otomobilin iç mekanında aslında bu retro tasarıma biraz daha böyle uygun kaçırmış. Size şimdi iç mekanının fotoğrafını da koyacağım. Yumuşak malzemeler falan kullanılmış. Burada biraz daha böyle sert malzemeler falan kullanılmış ama genel itibariyle hem oturma pozisyonu olsun hem sürüş pozisyonu olsun otomobil oldukça hani konforlu bir alan bize vaat edebiliyor. Şimdi otomobilin arka tarafına da geçtiğimizde bu biraz daha böyle yüksek bir versiyon olduğu için biraz inişler binişler aslında zor oluyor. Yani kafanızı buraya vurma ihtimaliniz çok yüksek olabilir. Şöyle oturduğumuzda benim boyum 1.78. Bu koltukta aslında biraz önde bir karışlık bir diz mesafem var ve baş mesafemde de şöyle yapayım. Hani şurada bir perde var. Bu perdenin hani sunroof'undan dolayı biraz böyle 4-5 parmaklık bir baş mesafem var. Aynı zamanda tente bir kumaş tavanda sunuluyor. Bu tente kumaş tavanla birlikte de otomobilin üstünü aslında komple açmış oluyorsunuz. Bu da oldukça yaz ayları için oldukça güzel bir özellik diyebilirim. Ve son olarak şundan da bahsedeyim. Renault 4 Türkiye pazarına aslında gelmeyecek. Burada tanıtılmasının amacı tamamen Avrupa pazarı için sunulacak bir model olduğu için. Ama keşke bizim pazara da gelseydi. Hani baktığımızda artık elektrikli araçlar artık o kadar klasikleşti ki hani birçok modelde birçok model artık birbirinin aynısı olmaya başladı. Biraz böyle Fransızların bu retro tasarımlarına aslında sektörün oldukça bence ihtiyacı var. Tabii bu Renault 4 modelinin gelmeme nedenlerinden en büyük hani sebeplerinden biri hani sunulduğu pazar payı. Şimdi Renault 5 gelecek. Bir tarafta Megane E-Tech var. Farklı elektrikli model hani hazırlıkları var. O yüzden Renault 4'ü şimdilik getirmeyi planlamıyorlar. Ha belki ileride farklı bir durum olur, farklı bir detay olur. Belki de bu otomobil de Türkiye pazarına dahil olabilir. Benim Paris Otomobil Fuarı'ndan anlatacaklarım, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haftada, bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Otogundem'e abone olmayı ve merak ettiğiniz videolara yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.